Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 35.32'den fiyatlanmakta. Arkadaşlar seans sonuna doğru bu videoyu çekiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi önemli destek direnç noktalarımızın ikisinin arasında olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bununla beraber şurada bir yeşil bar belirmiş. Momentum indikatörüne bu gayet güzel. SAS sinyal indikatörü de burada şekilde çalışmış arkadaşlar. Bunun çalışmasıyla beraber hem fiyat biraz aşağılara sarkmış. Yaklaşık olarak 34.48'lere kadar sarkmış ve ufaktan toparlamaya çalışan bir Çimsa görüyoruz arkadaşlar. Bununla beraber önemli direnç seviyelerimizden biri 36.34, diğeri 37.62. Destek olarak da 34.42'yi görmekteyiz arkadaşlar. Bu indikatörün bozulması için en azından şuranın üzerinde kapanış yapması bizim için daha önemli olur. Bunlara dikkat edelim derim. Ve yeşil mumumuzun da artarak gitmesi fiyatımızın da yukarılara çıkmasını sağlar arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde tekrardan takibini yaparız. Ortalamalarında hala aşağılara doğru süzüldüğünü görebiliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar, Ülker Bisküvi hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada 84.90 seviyesine kadar inen ve buralarda arkadaşlar 85 noktalarını deneyen, yani tabii seans kapanmadı. 15 dakikalık bir gecikmeli grafik inceliyoruz. Fakat ufak artık seans sonu oldu arkadaşlar. Buradaki yeşil mumları ve ufak da bir fiyatta hareketlenmeler mevcut. Bununla beraber buradan gelen bir sinyal hareket, hani sinyal indikatörümüzde baktığımızda, o çizgisel baktığımızda buradaki grafik yeşile dönmüş arkadaşlar. Yeşil çizgiyi çizmeye başlamış ve burada gelen sinyal bu şekilde. Şimdi artık yukarı baktığımızda 89 direnci bizleri karşılıyor arkadaşlar. Aşağılarda da artık hani destek olarak da şu bölgeler veya hani 76.80 veya şuradaki bölgeler destek olarak karşımıza çıkabilir. 81.25 noktalarına dikkat edelim derim ben. Arkadaşlar. Artık bu kadar. Pazartesi günü tekrardan incelemesini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar, Pasifik Eurosey Lojistik hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada gelen bir tepki sinyaliyle beraber galiba. Hem BIST'te de arkadaşlar bunları gördüm ben. Ufak bir toparlama hareketi söz konusu. Yani saat 5 ile 6 arasında ufak bir gel gel yapıyorlar mı artık? Hani bilmiyorum gerçekten nasıl yorumlarsınız da. Ufak bir arkadaşlar kendini toparlama çabasına girişmiş. Bu birçok hisse de bu şekilde. Zaten sağda da birçok hissenin de yani şuradaki yeşilleri görebiliyorsunuz. Arkadaşlar artık takip edeceğimiz dirençte bir değişme yok aslına bakarsanız. 75.10 Ve 74.60 bizim için önemli bir direnç noktamız. İkinci direncimize baktığımızda ise 76.80 ve 76.35 noktasından geçtiğini unutmayalım. Buradaki taze gelen bir sinyalimizde yeşil mumumuzda görmekte fayda var. Momentum indikatörümüz de bu şekilde kırmızıdan yeşile geçmiş ve sıfırdan yükselişine devam ediyor. Bakalım ilerleyen günlerde tekrar takibini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Mia Teknoloji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 505'te durmuş gözüküyor. Tabi seans kapanmadı muhtemelen. Saatlerimize bakabilecek miyiz? Şuradan. Aynen 17.39 arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere önemli bir sarı çizgimizin bizim aşağımızda kapanış yapmaması önemli. Bakalım seans sonunda galiba 18.55, pardon 18.55 diyorum. 18.05'te mi? 18.15 civarında mı? Tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz orada tekrardan fiyatın en güncel halini. Fakat burada kalması biraz sıkıntı. Kırmızı çizgi zaten fiyat olarak belirlenmiş arkadaşlar. Buranın aşağısında kalmış. İndikatör olarak baktığımızda da şurada taze taze açık kırmızı renkli kırmızılar görüyorum arkadaşlar momentum indikatöründe. Bu biraz üzücü gözüküyor. Yani bunun yeşile dönmesi biraz daha iyi olurdu. Artık alttaki destek 438 desteği arkadaşlar. 440 desteği diyelim ona biz. Buradaki desteğe değme olasılığı olabilir herhangi bir düşüşlerde. Bir onu gözümüzün ucunda olacak arkadaşlar. Şurada artık direnç olarak çalışmakta 550 noktası. Aktaracaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar. İzdemir Enerji hissemizle beraberiz arkadaşlar. Ufaktan bir toparlama hareketi mevcut. Şuradaki çanak tamamlama şeyine bakarsanız arkadaşlar. 42.66'dan fiyatlanmakta. Seans sonundayız zaten Cuma günü. Arkadaşlar burada yeşil mumlarımızı görüyoruz. Fakat herhangi bir sinyal, yani yukarıdaki sinyallerde bir değişme var mı diyorsanız, şurada ufak bir yeşil çubuk yanmış fakat bu yeşil çubuk da yalan olmuş arkadaşlar. Daha öncesinde bir şey var mı? Yani yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel görünümü hala kırmızı çizgiyle aşağılara doğru devam etmekte. Ama pazartesi gününe belki şuradaki direnç noktalarını deneme imkanı vardır belki. Belki diyorum. Yani garanti vermek arkadaşlar tabii ki de bizim işimiz değil. 46.02 ve 45.72 civarında arkadaşlar. 45.60 civarında önemli bir direncimiz olduğu mevcut. Daha da artık aşağılarda bilemiyorum yani arkadaşlar, gerçekten momentumla gelen bir yükselme olabilir. Yoksa yaklaşık olarak zaten buralardan kapatır İzdemir Enerji. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben burada bayağı bir geri çekilme olduğunu görüyorum. Bununla beraber birçok hissede zaten bu şekilde hareketler var. Fakat şuradaki momentum indikatöründe arkadaşlar yeşile dönen bir hani mumlarımızı görüyoruz iki tane kademe olarak.
Bakalım bunu pazartesi tekrardan bu şekilde devam edeceğini göreceğiz mi bilmiyorum. Fakat buradaki kırmızı dalga bayağıdır bu şekilde. Belki şu şekilde küçük küçük artık yeşiller, yani şu aradaki yeşiller gibi şeyler olabilir. Şu aradaki yeşil mesela 58 noktasına kadar getirmiş. Şimdi bununla beraber arkadaşlar artık direnç olarak 53 noktası ve 52.85 noktası karşımıza çıkmakta. Buraları takip edeceğiz artık. Direnç olarak burayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.